Eşlik etmek anlamında kullanıyoruz dedik. Eşlik etmek. Bak nasıl gelmiş hocam karşına? Bir gezide birisine eşlik etmek. Bak trip ifadesini neyle kullanmış? Bir seyahatte, bir gezide birisine eşlik etmek. Ya da bir duruma ya da bir duyuruya eşlik etmek. Ya da bir öğüne ya da bir akşam yemeğine eşlik etmek. Müziğe, seslere eşlik etmek anlamında kullandığımız ifadelerimiz. Yok hocam, escalate ifadesi olumsuz kullandığımız bir ifade değil. Ondan sonracığıma bakalım. Bakalım. Mesela diyor ki onların bir alan gezisinde, müzeye olan bir gezilerinde profesör onlara eşlik etti. Ya da mesela nasıl söyleyebilir? Bilim insanlarının çalışmalarına bir farklı bilim insanının eşlik ettiğinden bahsedebilir, değil mi? Yeni teknolojiler de eşlik ediyormuş değişikliklere. Bak sebep oluyor gibi eşlik ediyor, sebep oluyor gibi aslında kullanıyorsun. Çok güzel bir kullanım vermiş. O yüzden cevabımız mesela gelseydi accompany ifadesi olurdu. Peki.